Demek ki mali ziyafet ebedi bir cennet, içinde daimi bulunacak olan muhtaç şakirleri, müştak aynadarları, mütehayyir seyircileri istemesin. Evet, dünya yüzüne bu kadar müzeyyen masnuatıyla süslendirmek, dünyada biliyorsunuz Allah çeşitli şeylerle süslendirmiş yani. Süslendirmiş. Bakıyorsun git böyle şeylere, yeşilliklere, efendim ırmaklar, denizler, nehir. Yalnızca çiçeklerin kaç nevi var be abi? Gül var, pem, ne bileyim ben sayın aklıma. Sayma, denizlerin, göllerin, ırmakların şeyi yok. E peki dünyadakiler böyleyse acaba ahirettekiler nasıl? Bak süslendirmek diyor ya Allah. Karpuzu bile süslendirmiş ya. Karpuz üstü yeşil, içi bakıyorsunuz tatlı su ya. Halbuki nerede yetişiyor? Toprakta. Nereden gelmiş bunun tatlılığı arkadaş? Şeker mi atıyorlar içine? Tat mı veriyorlar? Yok. Halbuki ufacık bir sapta yetişmiyor mu? Ufacık bir sapı var ya. Cenab-ı Hak sapın içine bağlıyor koca bir karpuz. Allahu Ekber. Bir de lezzetli böyle. Şimdi yazın ortasında karpuz kesiyoruz değil mi? Kışın kes bakayım karpuzu, lezzet verir mi abi? Vermez değil mi abi? Kışın da ne gönderiyor Cenab-ı Hak bize? Portakal. Şimdi şuraya arkadaş mümine desem ya getir şu 2 kilo portakal de portakal yiyelim. Kimse yüzüne bakmaz ya. Ama kışın portakal nasıl gidiyor? Allah. Yazı kışında kar yağıyor bakıyorsun. Ya mümin şuradan bir iki tane karpuz kes de karpuz yiyelim. Abes olur bak. Allah hakimdir. Abes iş yapmaz. Cennette de Allah hakim sıfatını tam tecelli ettirecek. Orada daha ziyade kudret sıfatıyla ne istersek onu verecek. Öyle diyor. Canınızın istediğini cennette vereceğim diyor. Nefse diyecekmiş ki nefis sen bu dünyada benim emirlerime riayet ettin. Sen ben de diyecek ki şeyde geçiyor sözlerde. Cenab-ı Hak da ben de diyecek sana ahirette cennette istediklerini vereceğim. Fazlasıyla vereceğim diyor. Sen diyor sabrettin. Sabere, zafere. Cenab-ı Hak cümlemizi zafer erenlerdensin yani. Ya bak süslendirmek. Ne süslendirmek hem de Allah'ım. Böyle kadife gibi ya. Fesiva o çiçekler bakıyorsun. Ay ile güneşi lamba yapmak. Ay ve güneşi lamba yapmak. Bak hem takvimcilik yapıyor hem gece lambası yapıyor. Güneş hem ısıtıyor hem efendim yedi rengiyle bizi okşuyor. Allah Allah. Yazın sıcak oluyor, kışın soğuk. Allahu Ekber. Aynı saatte doğuyor, aynı saatte batıyor. Aynı saatte doğuyor. Ay Allah Allah. Dünyadan 1 milyon 300 defa daha büyük bir kütle.
Ve içinde kaç bin dereceydi abi güneşin merkezi? 5000 mi? 200 bin mi? Dışı 5000 derece. Bak düşünebiliyor musun kardeşler? 200 bin derece sıcaklıkta merkezi. Ve odunsuz, kömürsüz ve benzinsiz yakan o Kadir-i Zülcelal'e diyor maşallah, barekallah. Şuraya insan eskiden biliyorsunuz 80'lerde soba yakıyorduk. Soba yakarken ne atıyorduk için abi? Odun kömür. Atma iki gün, bir gün iki gün söner. Ama bak güneş, doğal gaz <laughs> bağlı değil. Efendim kömür yok, benzin yok. Yani yakar bir. Nereden geliyor bunun yakıtı? Kim veriyor kardeş? Bedavadan ısıtıyor bizi. Ay sonu geldiği zaman bize devlet ne gönderiyor? Fatura. Ödemezsen ne yapıyor? 3 günde diyor keserim diyor. Ha. Ya ama güneşten hiç fatura gelmiyor bize. Gel. Yakıyor. Neden? Cenab-ı Hak verdi mi? Bedava veriyor. İstediği şey ne biliyor musun? Başta Bismillah, ortada düşünmek, sonunda elhamdülillah. Ortada fikir diyor bak, düşünmek, tefekkür etmek, sonunda elhamdülillah. Bir de Cenab-ı Hakk'ın emirlerine riayet etmek. Bu kadar. İstediği şey bu yani. Ya Allahu Ekber.